Suriye'de elli üç yıllık Esad rejiminin sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte çökmesinin ardından ülke en kanlı süreçlerinden birini yaşıyor. Rejimin yerine gelen H T Ş lideri Ahmet Şara yönetiminde Alevi nüfusa yönelik saldırılar tırmanmış boyutta. Saldırılar altı Mart'ta Beytana köyünde başlayan gerginlikle patlak verdi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre çatışmalarda en az bin beş yüz kırk sivil hayatını kaybetti. Görgü tanıkları askeri konvoylar eşliğinde köylere baskınlar düzenlendiğini, Alevi oldukları tespit edilen kişilerin hedef alındığını aktardı. Cenazelere katılımı yasaklanırken elektrik ve su kesintileri nedeniyle binlerce insan temel ihtiyaçlara erişemiyordu. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yaşananları provokasyon olarak nitelendirirken Alevi örgütleri ise saldırıları soykırım olarak tanımlıyor. Saldırılar sürerken Alevi kurumlarının Suriye Başkonsolosluğu önünde düzenlemek istediği eylem, marjinal grupların izinsiz gösteri girişimi gerekçesiyle engellendi. Bu gelişmelerin ışığında on Mart iki bin yirmi beşte Mazlum Abdi ve Ahmet Şara arasında A B D arabuluculuğunda bir anlaşma imzalandı. Anlaşmaya göre S D G, Suriye devlet yönetimi altında entegre olacak. Yani askeri güvenlik alanında işbirliği sağlanacaktı. Uzmanlar bu hamleyi Aleviler için bir fırsat olarak değerlendiriyor. Ancak on üç Mart'ta Şara tarafından ilan edilen geçici anayasada Suriye, İslam hukukunun temel kaynak olduğu bir Arap Cumhuriyeti olarak tanımlandı. Kadın hakları, ifade özgürlüğü ve etnik eşitlik gibi maddeler yer alsa da Cumhurbaşkanı'nın Müslüman olma şartı ve dini cemaat statülerinin şeriata göre düzenlenmesi ise endişelere yol açtı. Suriye'deki kriz derinleşirken azınlıklara yönelik saldırılar ve geçici yönetimin politikaları uluslararası kamuoyunda tartışılmaya devam ediyor. Şimdi ise merak edilen Suriye'deki değişimin Aleviler ve diğer azınlık gruplara nasıl etki edeceği. Cevap Suriye'nin ve bölgedeki güçlerin elinde.